Will Gandalf. Bu Gandalf şey değil miydi lan Harry Potter'daki? Gandalf. Çık. Atla. Atlayıver çekirge. Pıtı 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 çekirge. Atlayıver çekirge. Yanlış attı. <laughs> Yanlış attı. <laughs> Yanlış attı. Tak. Abi bu çar çok iyi ya. Cadı ya. Sen iskelet bas. Çok yavaş basıyorsun şunu ya. Neyse sıkıntı yok. Bir tane büyücü atalım. Hog Rider. Bir tane Hog Rider atalım. Bir tane buz ruhu atalım. Sıkıntı yok. on numarayız, beş yıldız. Onu dondurduk. Bir vuruş daha attın. Bir vuruş daha attın. Bir vuruş daha at artık. Atamadın. Niye atamadın? O maksatça bir vuruş daha atamaz. Atam o da atamaz. Sıkıntı yok. Bas kafesini. Sıkıntı yok. Vurursun. Bombacı attı. Şuraya vur artık, helal. Sonunda. Oğlum bu Arap çok vuruyormuş ya. Bir üstüne koşuyor. Bak bak bak. Ulan Arap. Ulan Arap. Attım büyücüyü. Döndün. Sıkıntı yok. Daha vuramaz. Az vurdu. O zaman Mega Knight diyeceğim ben buna abi. Sen buz ruhu. Tık dondur. Şöyle yapalım. Şöyle bir tane top atalım. Atağımızı keselim. Hop güm. Bir tane büyücü. Hop şöyle bir tane iskelet ordusu. Sıkıntı yok. Bir tanesi vuracak. Daha vuramaz. Bitti ya. Bitti bitti bitti. üç yıldız. Eline sağlık kardeşim. İyi oynadın.